Tüm Türkiye'de 2021 ikinci çeyrekte 10. sırada Coldwell Banker Maksimum var. 9. sıra Coldwell Banker Baraz. 8 numaradayız Coldwell Banker Mayor. 7 numaradayız Coldwell Banker Oksijen. 6 numaradayız Coldwell Banker Plus İzmir. 5 numaradayız Coldwell Banker Via. 4 numaradayız Coldwell Banker Batı 0640. Tüm Türkiye'de 3. sırada ofisimiz Coldwell Banker Onko. Ve 2 numara Coldwell Banker Zen. Ve 1 numara 2021 birinci çeyreğinde bir numarasıydı. Ve üçüncü çeyrekte de bir numara olurlarsa Blue Stars Başarı Kupası kalıcı olarak onların olacak. 1 numara Coldwell Banker TEOG şampiyon.
Herkese merhabalar. Başkanım, harika bir organizasyon, harika bir atmosfer. Sektöre girdiğimiz 5 senedir sahnelerdeyiz. Sürekli başarı panellerinde yer alıyoruz. Böyle bir organizasyon için başta size, daha sonra da Coldwell Banker Türkiye ekibine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Biz 2021 yılının birinci çeyreğinde Alişan Bey canlı yayında dedi ki biz şampiyonuz, ikinci çeyreğinde de şampiyon olacağız. Allah mahcup etmedi. İkinci çeyrekte de şampiyon olduk. Ben şahsım adına Tarık Ordu olarak 2021 yılının üçüncü çeyreğinde yine Türkiye şampiyonu olacağımıza söz veriyorum. Hem de CBTEOG sözü.
Evet, ben Etki Ordu. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah 2021 3. çeyrekte de bu kupayı sizlerin huzurunda kaldıracağımıza söz veriyoruz. TEOG sözü.